Evliliklerde problemlerden bir tanesi de maalesef ağız kokusu. Geçenlerde bir çiftim geldi. Hocam dedi, ağzı çok kokuyor. Evet dostlar, İster sigara içerken ağzınız koksun, ister dişlerinizi fırçalamadan ağzınız koksun, ister herhangi bir baharatlı bir yemek yedikten sonra ağzınız koksun. Biz bunu dikkate almak zorundayız. Çünkü bu ağız kokusu bireysel olarak teması, iletişimi koparır. Karşı taraftan tiksindirir. İster anneniz, ister eşiniz, ister babanız, ister evladınız, ister en yakın arkadaşınız olsun. Karşı tarafla yakınlığınızı maalesef uzaklaştırır. Hatta Peygamberimiz soğan ve sarımsak gibi yiyecekleri yedikten sonra mescide uğramasını istemiyor. Çünkü başkasını rahatsız edecek. Öncelikle kul hakkı olduğunun bilincine varmamız lazım. İki, sağlık açısından zaten kişinin buna ihtiyacı var. Çok mu zor ya dişlerimizi fırçalamak? Çok mu zor sigarayı azaltmak ya da bitirmek? Çok mu zor yediğimiz ve içtiğimize dikkat edip yatağımıza öyle temiz, daha hijyenik, daha güzel kokuyla gidebilmek? Peygamber sünnetidir güzel koku sürünmek. Eğer bunu yapabilirsek eşinin de çocuğunun da annen ve babanın da sana yakınlığını arttıracaktır. Buyurun, tercih sizin.